Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar eee, Speed G T oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Vardı hemen sesim geliyor. Hemen bakıyorum. Evet, giriyormuş. Ee, arkadaşlar Speed G T'de bilmediğiniz başka şeyler olabilir. Nasıl yüksek zıplanıyor onu bilmiyor olabilirsiniz. Arkadaşlar yüksek zıplamak istiyorsanız hızınızdan vazgeçmek, vazgeçmelisiniz. Eğer çok acayip yüksek zıplamak istiyorsanız. Mesela istiyorsun diyelim ki nerede arkadaşlar o yere? Arkadaşlar hem daha hızlı kasılıyorum. Bunlardan pet çıkıyor arkadaşlar. Yalnız pedler arkadaşlar böyle. Nasıl zıplandığını biz, ben size baş, sonradan söyleyeceğim. Baştan diyorum, özür dilerim. Arkadaşlar bakın mesela bir bulutun boyunu geçebiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum diyorsanız arkadaşlar önce dediğim gibi buraya geliyorum. İstediğiniz şeylerden alabilirsiniz. Tabii ki de ben e, iki yüz ellilikten alacağım. Aç diyoruz. Yes diyorsunuz arkadaşlar. Kutu geliyor önünüze. Blue çıktı. Şimşeğe basıp buraya basıp bakın jump diyor. Bir, bir atlıyor. Ama benim yeşilim e, dört. İsteyen olursa arkadaşlar sizlere e, kırmızı verebilirim. Yani iki. Zıplaması arkadaşlar böyle zıplıyor. Böyle. Evet arkadaşlar, sonra da bunu yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz ve böyle arkadaşlar. Bum. Arkadaşlar buradayım ya. Arkadaşlar bu arada size ee, çok iyi bir şeyim var. Taktiğim var. Allah ekber. Arkadaşlar bakalım bana akkep dedim. Bakalım ne verecek ya. Ben ona bir tane maviden veriyorum. <laughs> Deadline diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Roblox Adopt Me'de bana fly ve ride veya fly bir tane fly bir tane de mesela bir fly'dan mesela fly pet verin veya ride pet verene e, arkadaş ekleyeceğim. Arkadaş eklediğimde onunla baya bir video çekim çekeceğiz. Ama arkadaşlar fly ve ride bir tane Adopt Me'de pet lazım. Robux'un yok mu? Alsana diyorsanız arkadaşlar Robux'um yok. Ama alacağım. Robux alacağım. Onun için arkadaşlar iki yüz steps mi? Arkadaşlar bu ne var? Yeşiller dokuz yüzden. Kimse yokken arkadaşlar mis gibi çay yapayım burada ben. Arkadaşlar bu ne? Paso kırmızıları oynayacağım bakın arkadaşlar. yüz altmış sekiz bin oldu yüz altmış yedi binden. Arkadaşlar on iki milyon yirmi dört bin mi? Yuh. Ops. Arkadaşlar şöyle geliyorum. Bir tane arkadaşlar iki bin beş yüzlükten mi açayım? Açmayın bence. Ta arkadaşlar bu güncellemeden sonra coşmuş coşmuş. Evet arkadaşlar kaç dakika olmuş videomuz? Yani dört dakika beş dakika olsun. Kapatacağım çünkü arkadaşlar videoyu zor yüklüyorum. Yani bir günde falan yüklenmiyor. Bir saatte yükleniyor arkadaşlar. İnternet acayip yavaş. Bilgisayar olmadığından dolayı. Alışın lütfen. Bilgisayarım olacak zaman gelince. O zamana kadar bakalım beş dakika olmuş mu? Olmuş. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu arada bir şey demeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.